Günlerden bir gün Emirhan her zaman olduğu gibi ormanda geziyormuş. Yine güzel bir günmüş. Hava güneşliymiş. Emirhan da doğal olarak hava güzel olduğu için çok mutluymuş. Ama bir terslik varmış. Etrafta hiçbir hayvan yok ve hiçbir ses yokmuş. Aa, burada lav var. Aha, o da ne? Orada bir köy var. Allah! Oğlum köy buldum lan. Sonunda sonunda. Oğlum ya benim de arkadaşım olsun ya. Hiç kimse yok etrafımda, zaten çok yalnızım ya. Bir tane arkadaşım olsun istiyorum köylülerden. Oğlum bu ne lan? Oğlum niye kimse yok? Ana. Oğlum bir terslik var burada ha. Niye hiç köylü yok burada? Nerede lan bu millet? Arkadaşlar ben korkmaya başladım ha. Oğlum neden bu köyde bir iki tane insan var sadece? Oğlum ne olmuş buralara? Tarlalar bozulmuş, sular fışkırmış. Arkadaşlar burada gerçekten bir terslik var. Oğlum bak ben şimdi korkmaya başladım ha. Oğlum neler oluyor burada? Ya gene mi ya, gene mi ya? Bu gerilim müziğini kim verdi gene arkadaşlar ya? Siz mi yapıyorsunuz oğlum? Oğlum korkuyorum ben, bilmiyorsunuz mu ya? Ana ekmek var lan burada. İyi bir tane alayım bari, belki yerim ileride acıkırsa. Oğlum şu gerilim müziğini alın şuradan ya. Burada iksir miksir yapıyorlar galiba. Hiçbir şey yok arkadaşlar bu köyde, ben gidiyorum. Allah. Oğlum bu kim burada? Ana burada neler? Abi selamünaleyküm.
Sen de kimsin böyle?
Abi ben Emirhan ya. Bu köye ne oldu acaba, sana sorabilir miyim? Ya ben korkmaya başladım da çünkü.
Emirhan, bu köye Herobrine saldırdı. Biz de onların askerleriyiz. Bizi burada esir aldı. Bizi lütfen kurtar bu durumdan. Bizi kurtarabileceğine inanıyor musun Emirhan?
Abi tabii ki de kurtarabilirim sizi. Ne yapmam gerekiyor? Bu köye, bu köye ne olmuş böyle ya? Herobrine gerçek miymiş? Ya abi vallahi bak ben biraz korkuyorum ama sizi kurtarabilirim.
Emirhan, tabii ki de Herobrine gerçek. Şimdi bu yanındaki sandıktan eşyaları al ve şu yandaki portalı aktifleştir. Sandığın içinde bir tane elmas var. Onu portalın ortasına koy. Ondan sonra Herobrine gelecek. Bizi o Herobrine'den kurtarman lazım. Hadi yap şunu lütfen.
Tamam tamam merak etme abi, ben sizi Herobrine'den kurtarabilirim. Onunla sonsuza kadar savaşabilirim. Ölene kadar savaşırım onunla, sen hiç merak etme. Ne var? Oha! Arkadaşlar bunlar ne böyle? Oğlum ben bunlarla var ya dünyayı fethederim, dünyayı. Hiç sıkıntı yok. Bakayım şunları giyin nasıl oldum. Oo, oğlum bunlar neymiş lan böyle? Garip garip şeyler burada, yay ok falan var. Yemeğimizi de alayım. Heh, bu da bu elmastı galiba. Bu elmasın portalın ortasına koyacağım. Oğlum bu ne kadar garip bir elmas böyle. Abi siz bunları nereden aldınız ya? Herobrine mi verdi? Arkadaşlar koyuyorum, hazır mısınız? Tam Allah. Oğlum ne oluyor? Herobrine konuşuyor. Şimşek falan çarptı. Ne oldu şimdi?
Abi şimdi ne yapmam lazım benim? Allah! Lan ne oldu? Ya bir anda gece oldu ya. Ya ama bak ben böyle şeylerden korkarım ha. Abi ben böyle bir şey beklemiyordum ya. Abi ne yapmam lazım benim şimdi?
Emirhan, şimdi köyün arkasında iki tane ev var. Birisinin yarısı yok. Sen o tam olan, hepsinin tam olan evin içine gir ve orada sandığın içinde iki tane müzik diski olması lazım. Onlardan birisini dinle. Sana bir şeyler olacak ve ondan sonra yapacağın şeyleri anlayacaksın.
Ya arkadaşlar ya bulaştığım işe bak ya, bulaştığım işe bak. Ne gerek vardı ya, ben de güzel oynuyordum burada. Ya neyse artık gideyim şu köyün arkasındaki eve de. Allah'ım ya Rabbim ya, beni niye böyle şeylere bulaştırdınız ya? Hiç gerek yoktu böyle şeylere. Oğlum Herobrine gerçekmiş. Vallahi gerçekmiş ya, ben onunla nasıl savaşacağım ya? O kadar da güçlü değilim galiba. Bilmiyorum Herobrine ne kadar güçlü ama galiba bizi öldürebilir. Vallahi ben Herobrine hakkında bir tek bir şey biliyorum, o da gözü beyazdı galiba. Gözleri beyaz oluyordu onların. Aha iki tane ev burada. Ya ne yapacağız? Tam olan ev şu arkadaki arkadaşlar, onun yanına gideceğiz. Ya oğlum ya vallahi korkuyorum ya. Oğlum bu ne? Burada zombiler falan var. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz oğlum gece gece? Burada nasıl bir sürü hayvan var? Lan ne oluyor? Lan! Allah! Oğlum ne oluyor? Kim vuruyor bana? Ana tavuğa bakın arkadaşlar. Gözleri beyaz tavuğun. Oğlum gözleri beyaz tavuk mu olur? <laughs> Ya ağlayacağım ben şimdi ama. Ya durun arkadaşlar, şunları öldürmem lazım. Ya tavuk vuruyor bir de oğlum, tavuk neden bana vuruyor ya? Beyaz tavuk mu olur? Bunlar Herobrine'ın zombileştirdiği tavuklar galiba arkadaşlar. Durun şunları kritik vurayım da hemen ölsün bunlar. Vallahi aşırı korktum ben, aşırı korktum ya. Ya tavuk oğlum bana vurma lan, vurma vurma, zaten tek yiyorsun. Beyaz gözlü tavuk mu olur ya? Aa şu yanımızdaki ev. Oğlum bu ne lan? İneğe bak, suyun üstünde duruyor inek. Allah'ım ya Rabbim, neler oluyor burada, neler oluyor burada ya. Galiba bu evde arkadaşlar, korkmayın ben giriyorum içeri. Bura Herobrine'in evi mi? Selamünaleyküm, ne oluyor lan burada he? Kimsiniz lan siz? <laughs> Korkuyorum ama birazcık ha. Bak çok artistlik yaptığıma bakmayın, ben biraz korkuyorum ha abi, abi haberiniz olsun. Arkadaşlar giriyorum içeri. Oğlum bu ne lan, evin altı boş. E burada müzik şeyi var demişti. Şunlara çıkılmıyor da. Nerede o? Aa burada. Hangisini dinleyeceğim ki? Tamam şu en baştakini dinliyorum arkadaşlar. Oğlum bu nasıl müzik lan böyle? Oğlum ne biçim müzikler yapmışlar? Lan bu nasıl müzik? Ya niye gerilim müziği çalıyor? Neden neden? Oğlum ne oluyor lan? Kafam bulanıyor. Ana uykum geliyor benim arkadaşlar, ben uyuyorum. Allah vallahi içim geçecek. Anam.
Ay, ay, ay. Ne oldu lan bana? Oğlum bu delik ne? Oğlum Allah, çık dışarı, çık çık çık. Ne oluyor lan, bir şey var mı dışarıda? Yo, sabah olmuş. Oğlum ben ayakta mı uyudum lan? Yatağa yatmadan uyudum mu? Köy orada duruyor arkadaşlar hala. Oğlum bu delik ne lan böyle? Atlıyorum vallahi, atladım. Ana. Allah! Sen kimsin lan burada?
Sen, sen de kimsin burada? Senin ne işin var?
Ben Emirhan'ım. Herobrine'den kurtarmaya geldim bu köyü. Sen kimsin asıl?
Ben Herobrine'in askeriyim. Beni de esir aldı burada. Eğer bizi kurtarmak istiyorsan önce beni öldürmen, ondan sonra da içerideki Herobrine'in esirlerini, zombileşmiş hayvanları ve Herobrine'in kardeşlerini öldürmen gerekiyor. Ondan sonra köyümüzü kurtarmış olacaksın.
Oğlum bura nere? Allah! Oğlum korkuyorum. Oğlum sesim kısıldı. Burada inek var, domuz var. Herobrine'le. Oğlum öldürürüm lan seni. Öldürüyorum. Öldürüyorum bunu. Ha, bunu öldürdüm arkadaşlar. Herobrine'in esir aldığı bir köylü bu. Burada da Herobrine'in esir aldığı hayvanlar var ve galiba gözleri beyaz bunlar. Bakayım bir. Ana beyaz zombi. Allah, bir de vuruyor bana yani. Oğlum ne vuruyor lan? Oğlum ya beyaz gözlü domuz var. Aha burada tavuk var. Tavuk tek göz zaten. Şu ineği de okla öldüreyim. Ya arkadaşlar Allah'tan ok verdiler. Uzaktan uzaktan öldürürüm bunları. Aa, Herobrine'in kardeşleri bana bakıyorlar. Bakmayın bana, bakmayın. Aha bir tanesi orada, birileri burada. Tamam ben bunları okla öldürürüm arkadaşlar. Kaç tane var acaba? Üç tanedir inşallah ya. Oğlum ölmüyor ki lan bunlar. Ne oluyor lan? Blok Allah lan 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 lan. Oğlum gelme gelme gelme. Oğlum bu nasıl çıktı dışarı? Allah diğeri de çıkmış geliyor ya. Oğlum bunlar nasıl geliyor dışarıya? Durun, kritik vurmam lazım. Durun durun, öleceğim lan. Lan ölüyorum, öldürmeyin beni. Aa öldürdüm bunları. Ya arkadaşlar buna blokları kırıp gelebiliyor muymuş böyle? Ya bana niye önceden söylemiyorsunuz lanet olası herifler? Dur daha var mı bakayım bir. İki tanesini öldürdüm, bu sonuncu mu? He, bunu böyle okla öldürürüm ki. Ne oldu lan, çıkamıyor mu lan? Ne oldu Herobrine, çıkamıyor mu? Ben senden daha güçlüyüm. Bu köyü kurtarabilirim. Kurtaracağım da, merak etmeyin arkadaşlar, merak etmeyin. Aha birini de öldürdüm. Dur bakayım. Aha burada bir tane daha var. Arkadaşlar durun, şu tavuğu bir yiyeyim. Oğlum gel lan, seni kılıçla öldüreceğim, gel. Kritik vura vura öldüreceğim seni. Seni kritik vura vura öldüreceğim. Sen kimsin lan? Aha öldürdüm bunu da. Bitti mi? Aha bitti. Kimse kalmamış burada. Acaba köy düzeldi mi ya? Durun arkadaşlar, durun durun. Şimdi köye çıkacağım ben tekrardan. Dur, bloğum var mı benim? Aa var var, tamam. Herobrine'in kırdığı blokları kullanarak çıkabilirim yukarıya. Şuraya toprak koyayım, granit. Heh tamam, şimdi kırk taşlarla çıkarım buradan. Oh be Herobrine, iyi ki kırdım bunları. Aferin lan Herobrine, ilk defa bir işe yaradın. Oğlum ne biçim korktum ama var ya arkadaşlar. Adamlar şeyden çıkınca çok pis korktum. Durun şimdi şuradan bunları kaza kaza çıkacağız. Hop bunu da alayım. Tamam, altıma koya koya çıkarım ben böyle böyle. Allah. Oğlum meşale dur ya, meşaleyi alayım elime, biraz karanlık oldu. Tamam. Arkadaşlar kurtuluyorum, tamam. Ana su var lan burada. Ya nasıl yapacağız ki? Ya şu gerilim müziğini biri kapatsın artık, tamam. Herobrine öldürdüm ya. Kurtulmam lazım artık bu müzikten. Tamam arkadaşlar ya şuradan kırıp geçiyorum artık. Durun şimdi gideyim şu müzik disklerine bir daha bakayım bir.
Aa, evin altından çıktık galiba. Aynen aynen, evin altından çıktık arkadaşlar. Kurtulduk mu? Köyü kurtardım mı ben? Durun bir bakayım ya. Şöyle tekrar bir girmem lazım. Ters yerden çıkmışım. Aa, burada şey varmış lan. Boru gibi bir şey varmış. Oğlum inek nereye kayboldu lan? Burada inek vardı ya. Çıkmış galiba. Neyse arkadaşlar. Şu eve giriyorum ben. Bakayım bir, delik hala duruyor. Durun şimdi sırada şu müziği dinleme vakti geldi. Sen çık. Tamam, şimdi sırada bunu dinleyeceğiz. Bakayım bu da aynısı mı acaba? Oğlum bu da aynı müzik, ne oluyor lan yine bana? Ya benim yine uykum geliyor. Allah, uyuyorum. Allah. Aha. Lan. Lan müzik gitmiş, oley be. En sevdiğim müzik çalıyor. Aha, yerler de gelmiş. Arkadaşlar delik kapanmış, yerleri de düzeltmişler. Oley lan, galiba kurtulduk. Bakayım bir. Aa, burada eşyalarım duruyor. Dur dur, ben köye gideceğim, köye gideceğim. Arkadaşlar galiba Herobrine'den kurtulduk. Oley be. Kurtardım lan köyü Herobrine'den. <laughs> Ha, çok güzel ya. Oley ya, vallahi çok mutlu oldum şu an ha. Bu evleri ne yapsak ya, bu evleri kırarım ben ha. Yıkarım bunları, köye taşırım bunları. Köylülere yeni güzel evler yaparım. Kurtulduk kurtulduk köylüler, müjdemi isterim. Oğlum acaba köylüler nerede ki ya? Bunları saklıyordu Herobrine. Acaba serbest bıraktım artık ya. Lütfen köye gittiğimde bir sürü köylü olsun orada ya. Onları görmek istiyorum ya. Aa merhaba abi, merhaba, kurtardım sizi. <laughs> Oley be. Arkadaşlar gelmiş buraya köylüler. Ya müzik de düzeldi. Oh be, vallahi çok mutlu oldum ha şu an. Oğlum ne kadar güzel olmuş ya. Arkadaşlar vallahi çok mutlu oldum şu an ya. Durun şu alt kattaki şeye bir gideyim bakayım bir ne var ne yok orada. Aa, sular falan da düzelmiş, tarlalar da düzelmiş galiba. Aha, merdiven yapmışlar buraya. Ya oley be. Oğlum Herobrine'den kurtuldum ya. Oh be. İyi oldu vallahi Herobrine'i öldürdüğümüz ha. Herobrine iyi oldu. Bir daha Herobrine falan görmek istemiyorum oğlum ya. Köylüler aferin aferin, sandıklarınız falan her şeyiniz yerinde duruyor. Evlerinizi kullanın. Oh be, vallahi çok mutlu oldum ya. Aa yavru ne yapıyorsun lan?
Abi sana çok teşekkür ederim.
Ya rica ederim, ne demek ne demek. Abi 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 ben sizi kurtardım.
Emirhan sen bizi kurtarmayı başardın mı? Lan aferin lan sana Emirhan, aferin aferin. Şimdi hadi beni de buradan çıkart artık dışarıya. Ben de artık köylülerle beraber yaşamak istiyorum Emirhan. Beni kurtar buradan lütfen. Beni kurtar ve şu portalı kapat artık, tamam mı?
Tamam abi tamam, ben seni kurtaracağım. Bunlar da bunlar üstündekiler benim mi olacak?
Evet Emirhan, bunlar sana ödülümüz. Herobrine'den bizi kurtardığı için bunları sana ödül verdik.
Ya çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Tamam ben şimdi seni kurtaracağım buradan. Çık hadi sen de dışarıya. Heh, gel abi gel. Çık dışarı gel. Özgürlük artık. Herobrine'den kurtulduk. Hadi köylülerin yanına git. Aferin. <laughs> Arkadaşlar çok mutlu oldum. Çok güzel oldu ya. Yalnız benim şu portalı çok acilen kapatmam lazım ha. Şu topraklarla alayım da şu lavlarla kapatayım. Artık bir daha Herobrine falan istemiyorum. Herobrine portalı falan istemiyorum ya. Heh, kapattım arkadaşlar, kapattım. Şunları da kırayım. Şu ortadaki şeyi kırabiliyor muyuz acaba ya? Bu ne oğlum böyle garip bir şey. Üstünde de elmas var. Aha bunu da kırdım, aldım bunu da. Şimdi aklıma çok efsane bir fikir geldi. Şimdi bunları kazacağım buraya arkadaşlar. Allah dur bir dakika. Şuradan bir tane daha toprak alayım. Bakın şimdi. Bunları buradan kazacağım.
Ve bu elimdekileri, çöpleri buraya atacağım. Ondan sonra da üstünü kapatacağım. Evet, çok güzel oldu. Oradaki altınları falan da alırım artık. Bir ara alırım. Oley be, çok güzel olmuş. Her yere meşale falan da koymuşlar. Her yeri de aydınlatmışlar. Oğlum burada bırak Herobrine, zombi bile olmaz. Arkadaşlar köyü kurtardık. Başarıyla tamamladık görevi. Arkadaşlar o kadar köyü kurtardım. Herobrine'i öldürdüm. Artık bir beğeni atarsınız. Artık bir like bırakırsınız videoya. Bir de güzel yorumlarınızı bekliyorum. He he aklıma gelmişken söyleyeyim. Hala kanalıma abone değilsen aşağıda kırmızı bir tane buton var. Ona tıkla da abone ol ha. Onu da söyleyeyim yani. Şu anda sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Hadi görüşürüz. Bay bay.